Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün şöyle bir tane pembe Toybox açacağım. Mıknatıs biraz çekiyor. İçinden ne çıkacak bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi mıknatıs çekiyor. İçinde metalle ilgili bir şey var ama kutu da bayağı dolu. Hemen şöyle açalım pembe Toybox'umuzu. İçinden bir adet her zamanki gibi sakızımız çıktı. Şöyle sarı bir kutu var. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi mıknatıs çekiyor. Bakalım içinden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Yoksa bir hesap makinesi daha mı? Gördüğünüz gibi bayağı kapalı, ağzına kadar dolu. Hesap makinesi olabilir mi sizce? Çok merak ediyorum. Ne acaba? Bu neymiş ya? Aa, kalem tıraş. Burada yanda silgisi var. Burası da kalem tıraş. Vallahi çok heyecanlandıydım hesap makinesi çıkacak diye ama maalesef kalem tıraş çıktı. Bayağı da benziyor, baksanıza. Yani boyutları falan neredeyse hesap makinesiyle aynı, birebir. Ama kalem tıraş çıktı. Olsun. Bu da fena değil. Şöyle etiketi de var. Şu yapışkanlığı da yapıştıralım üzerine. Evet, bu şekilde. Bir tane daha etiket varmış. Bu da arka tarafı için. Bu da arka tarafına yapıştırdık. Ama yine de güzel. Kalem tıraş ve silgi takımı Toybox'un. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın.